Geçsene bir şöyle yarım.
Bak ben söyleyeyim ondan sonra sen diyeceksin gel.
Yarım geç yarım. Kadın herif yarım geç.
<laughs> Kadın.
Utanmıyor musun filtre yapmaya?
Sen Amerika'da var ya
Utanmıyor mu o yüzde? Filtreli halin mi bir de bu senin? Filtreli mi yani bu?
hayvan hayvan bahçesine oraya bir ziyaret, ziyaret et. Benim için fillere bir mama alır mısın? Bir zahmet. Arkadaşların şu anda acıkmış durumdalar.
Bir de filtre kullanıyor lan sen. Oo, filtresiz halini düşünemiyorum dayı senin. Harbi düşünemiyorum ya.
Amerika'daki unutma tekrardan söylüyorum Can Bey. Özellikle bildiriyorum. Rica ediyorum mesajım öncelik tanıyınız. Sokak hayvanlarımıza sahip çıkalım.
Tamam.
Özellikle fillerimize. Kutsal hayvandır onlar.
Eyvallah Erkım. Dayı bir şey diyeceğim ya.
Yani bir ziyaret et ya.
Ee, şöyle iki üç gün görüşmesek olur mu seninle? Bana yani korto demesinler.
Buyurun siz.
Sen de benim adımı geçirme. Gerçekten iki üç gün görüşmeyelim ya.
Aşkım. Ya ben seni her akşam almasam ben rahat yatar mıyım ya?
Çok ciddi söylüyorum ha. Şaka değil yani.
Vallahi ben...
Yo yo yani arkadaşız da. Gerçekten iki üç gün ara verelim yani.
Niye ki?
Ne bileyim ya. Çok şey olmayalım, samimi olmayalım seninle.
Yok olalım ya bir zararı yok abi. Korktun mu?
Oğlum boş boş konuşma. Senin neyinden korkacağım lan ben?
Ya hayır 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 ben anlamıyorum. Korktun mu benden?
Neyinden korkacağım oğlum senin?
E ne bileyim yani havada helikopterler uçuşmasına ne bileyim. Benim sinirde arkadaşlar var gelip seni aldırmaları. Bu mesajı sana ilettim diye yani bu kadar korkacak gerek duymuyor bence yani. Korkulacak bir şey yok. Ya biraz şey ol ya biraz açık ol. Biraz özverili ol.
Kortu sen nerelisin? Normalde.
Ağrılı. Doğu Beyazıt.
Hayır hayır Ağrılı değil. Sen geçen İran pasaportun var dedin.
Ben İranlı değilim ki.
Oğlum Amerika'ya geleceğim İran pasaportun var demedin mi?
Tamam ben geleceğim. İran'a gidip geliyordum. Yani Türkiye'den İran.
İran'a niye gidiyorsun ya?
Bazen gezmek için gidiyordum.
Tövbe tövbe.
Ben şu anda dünyada çok ülkeleri gezmiş bir insanım.
Nereye gezdin?
Moskova, ondan sonra Azerbaycan.
Moskova'ya mı gittin sen?
Tabii tabii Moskova'ya da gitmişim.
Yalan söyleme.
Vallahi gitmişim.
Yalan söyleme artık. Yalanı söyleme. Bırak şu yalanı. Göster lan arkadan aç.
Gitmişim orada
Rusya'da bir tane fotom vardır aç.
bak perde fabrikasında çalışmışım ben orada.
Tamam hiç fotoğraf çekilmedin mi Rusya'da?
Ya şimdi nerede kalmış? O zamanlar telefonum vardı. Ben baya eskiden yani.
Ya ne alaka?
O,
Açsana oğlum şuradan bir foto aç arkadan.
hayır on on yıl önce ben gitmiştim.
Eskorta gidiyorsun. Buradan kazandığın paraları alıyorsun eskorta gidiyorsun.
Amerika kulüplerden mekanlara neden sadece ka- <laughs> kadınlarla oturup kalkıyorsun? Sen bunu bana bir söyler misin?
Tüm bakiyeyi, buradaki tüm rızkını alıyorsun, kadınlara yediriyorsun değil mi?
Yok öyle bir şey yok. Ben öyle bir düşünceyle gitmiyorum ki. Hayır.
Sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir adamsın kardeşim? Ben anlamıyorum seni ya. Nasus yazmayın. Nasus, Nasus. Harbiden bir milyon Nasus ya. Adam. Ama bıyık bıraksan Korto biraz iyi gider yani ha. Bıyığı bırak.
Büyük, büyük mü?
Niye bırakmıyorsun dayı sen bıyığa böyle anti şeyin var böyle. Karşı mısın sen bıyık bırakanlara?
Sen de büyük olmadığı için sana ödünç bıraktım ya.
Bendeki ne kardeşim? Top sakal mı? Bıyık değil mi bu? Açtı yine bak.
Allah aşkına.
Açtı yine sinek savarı açtı.
Sen, yok hayır hayır. Sen büyüğün neden yamuk?
Kapat ışığı, kapat o ışığı, kapat o ışığı. Canımı sıkma benim, kapat o ışığı. Kapat o ışığı, kapat. Kapat. Sıkma benim canımı. Şu ışığı açma bir daha.
Ha ben bir şey soracağım ya Allah aşkına.
Sen harbi geleceksin lan Amerika'ya, var mı öyle bir düşüncen?
Var var geleceğim. Bu ay sonunda gelmeyi düşünüyorum.
Ne zaman geleceksin?
Bu ay sonunda gelmeyi düşünüyorum.
Ya Korto seni almazlar. Nasıl geleceksin dayı?
Vallahi geleceğim. Ben kaçık.
Dayı seni sokmazlar içeri.
Hayır hayır. Ben kaçak yollarla geleceğim.
Kaçak da giremem dayı. Almazlar sınırda.
Ya seninle bir araya gelmem lazım ya. Nasıl yapacağım bunu?
Sınırda almazlar dayı seni. Sınırdan direkt deport ederler. Sıkıntı yani.
Ben sana yakında eğitim vermek istiyorum.
Yani şey zannedebilirler seni. Hamas ajanı falan. Sıkıntı yani, anladın mı? En, en büyük lobunya bizim lobunya ne oğlum?
Arkadaşlar,
Mal mısınız lan siz?
arkadaşlar siz ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Gel bir tane daha tak sen de Korto.
Bak, siz siz bana değil Can abinize hediye atın. Bu ayın sonunda ameliyat olacak. Mide ameliyatı olacak arkadaşlar.
Oğlum boş boş konuşma, ben ameliyat falan olmam. Boş şeyler yaratma yani. Algı malgı yaratma burada. Tamam. Sen Muhammed'i ne zaman aldın? Bugün kaç gibi açtın P K?
Gündüz ben bugün Mehmet'i iki sefer aldım. Akşam P K'da sen yoktun abi. Gece.
Beyler eldiven geldi. Eldiveni kim attı lan? Oğlum eldiveni Özdemir'e saklasaydınız ya. Kim bu atan eldiveni? Boş yere eldiven kullanıyoruz. Bunun gibi bu adama eldiven kullanıyoruz. Ya bu adam kim ya? Kimsin lan sen? Kimsin lan? Çıldırdım yine ya.
Arkadaşlar şöyle bir destek verin.
Çıldırdım ya.
Bir destek
Selam, merhaba.
Merhabalar.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Nasıl, kolay gelsin.
Sana da eyvallah. Nasılsınız?
Hayırlı geceler diliyorum.
Hoş geldin. Ne haber?
Nasılsınız? Can Bey, iyi misiniz?
<clears throat> İyi ya. Aynen. Sen, sende ne var ne yok?
Allah daha iyi etsin. Şükür, takılıyoruz öyle kendi kendimize.
Tamam, bu niye böyle azgın konuşuyor bugün?
Anlamadım.
Kanka çok, kanka çok seksi konuşuyor.
Ha. Benimkiler hiç kalkmıyor bir on gündür. Bak bir anda hareketlendi. Dur lan! Dur! Tehdit ediyor alttan ya. Nasıl ayaklandırdın öyle büyücü hocalar gibi? Ha?
Kanka.
Hmm.
Şu duaların reddolunmadığı gecede şu an izleyen dinleyen bütün kardeşlerimizin, Can kardeşimizin, yakışıklı güvenlik kardeşimizin, Emre kardeşimizin Ya Rabbi tüm dertlerini izale eyle.
Amin.
Zararlardan, ziyanlardan, büyülerden, sihirlerden, kem gözlerden, kazalardan, belalardan, şerli insanlardan hıfzu cemil eyle.
Amin.
Afat-ı semaviyelerden, ardiyelerden muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi umduğumuza nail eyle, korktuklarımızdan emin eyle. Bizi dünyada da ahirette de mahcup edecek. Ya Rabbi boynumuzu büktürecek amellerden muhafaza eyle. Sen alemlerin Rabbisin Ya Rabbi. Anne babalarımızdan razı ol.
Amin.
Sağlıklı, sıhhatli, hayırlı uzun ömürler ver. Ya Rabbi lütfunla, kereminle bizleri her türlü şerlerden muhafaza eyle.
Amin.
Ya havle ve la kuvvet ya.
Şu an dinleyen, izleyen kardeşlerimizin gönüllerinden geç, geçirdikleri tüm hayır muratlarını kendilerine nasip-i müyesser eyle.
Amin.
El Fatiha.
Hocam Allah razı olsun.
Hocam.
Amin.
Akşamlar.
Sağ olun.
Rica ederim.
Allah sağlıklı, sıhhatli, hayırlı uzun ömürler versin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
O görüntü nerede?
Vel âkibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, Alparslan abimizin, güvenlik kardeşimizin, Can kardeşimizin ve ailelerinin, şu an dinleyen, izleyen bütün kardeşlerimizin her ne sıkıntıları, dertleri varsa izale eyle ya Rabbi.
Amin.
Sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, maneviyatlı ya Rabbi, gönül huzuru ile kimseye muhtaç olmadan, elden ayaktan düşmeden ya Rabbi ömürler ikram eyle, hayırlı ömürlerle imtihan eyleme. Ya Rabbi ne olur bol bereketli, hazine gaybından merzuk eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Korkularından, endişelerinden emin eyle. Görünür görünmez kazalardan, kör kurşunlardan hıfzu cemil eyle. Her ne muratları varsa tez zamanda nasip-i müyesser eyle.
Amin.
<clears throat> Amin amin.
İşleri bozuk olanların işlerini aç ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Ya Rabbi darda olanların, borca düşmüş olanların, çıkış kapısı arayanların imdadına yetiş ya Rabbi. El Fatiha.
Amin.
Aynen.
Amin.
Yaşadı. Can, seni tanımıyorum. Seni mesela Emre'yi de tanımıyorum. Am, ama Emre'nin
Sağ ol Meryem.
Ben yeni indirdim ya TikTok'u, bir gün oldu. Tanımaman normal yani.
evet.
Hadi çıkar mısın kardeşim?
Ya neden şu an inat oldum Can? Sana- Çıkasım yok. Herkes terk edebilirim.
Ya yok, başka birini alacağız yani. Yeter, tamam, konuştuk seninle.
Yok.
Sen bizim arkadaşımız değilsin.
Aynen.
Ya seninle uzunca sohbetler edemem ben.
Tanıştığıma çok memnun oldum sizinle.
Meryem çok memnun oldum.
Ha.
Ee, Meryem teşekkürler.
Ben de çok memnun oldum.
Kendine iyi bak.
Kendinize cici bakın. Can, sen kendine ne kadar kötü bakabiliyorsan o kadar kötü bak.
Tamam.
Hadi lan.
<laughs>
Oo.
Şeytanınız bol olsun arkadaşlar.
Şişko karı.
Görüşürüz.
Öpüyorum.
Şişko karı. Şişkosun şişko karı.
Oo. Ne oluyor be?
Kanka şey yap.
Zeki kız zeki, fena fena.
Abi ne oldu o zamanında herkes can can diyen kızlara ne oldu?
Oğlum siz salak gibi tuzağa düştünüz. Orada ben tuzağa düşmedim.
He?
Doğru.
Küfür ediyor musun?
Evet doğru.
He.
Evet.
Şimdi ben bir şey anlamıyorum ya. Gerçekten senden var mı bu kadar yani? Dilin olduğuna göre icraatını göstermen gerekiyor.
Ben
Burada insanlar göz önünde icraat bir göster.
İcraat yok ya. İcraat yok bende. İcraat yok. Ben delikanlı bir adam değilim.
Aylardır aylardır seni arıyorum, sana ulaşamıyorum. Bak şu anda üç tane arka- arkadaşın Amerika'dalar.
Tamam işte. Tamam.
Açık adresini vereceksin, konum atacaksın, adamları senin yanına göndereceğim. Sen bir güne kadar hep böyle ezikleri karşına alıp da ekran kadarını alıp insanlarına ben benzemiyorum. Anladın mı şimdi?
Haklısın, haklısın. Haklısın.
Bak ben sana ben sana bir şart koşturuyorum. Can, sana bir yarış düzenleyeceğiz.
Ha. Tamam.
Eğer ben kazanırsam sen Türkiye'ye geleceksin, Doğu Beyazıt'a geleceksin, A M'e geleceksin, benden özür dileyeceksin.
Tamam. Ben kazanırsam
Sen kazanırsan ben Amerika'ya geleceğim.
ya sen Amerika'ya nasıl geleceksin Korto, bak benim canımı sıkma.
Kabul ediyor musun?
Sana hangi memur vize verir ya? Şu müziği bir kapatsana.
Var var var. Var var benim vizem var.
Kim verecek kardeşim sana vize ya?
Sen sen onu dert yapma.
Amerika Birleşik Devletleri kardeşim.
Her türlü.
Amerika Birleşik Devletleri.